İyi geceler, ben geldim. Saat sıfır bir elli bir, gecenin bir yarısı. Zamanım e, bugün uygun diye ben sizlere Ankara'yı yorumlayacağım. Detaylandıracağım biraz ama uzun tutmayacağım. Kısa tutacağım. on koşulu bugün Ankara programı var. Tarih on dokuz Eylül iki bin yirmi Cumartesi. Birinci altılıda elli bir at start alıyor. İkinci altılıda altmış iki at start alıyor. Ee, günün birinci koşusundan hemen size bahsedeyim. Handikap on altı bir yarış, üç ve yukarı İngilizler, mesafe bin dokuz yüz metre çim. Toplamda yedi at start alıyor. Ee, çok zor bir yarış. Öncelikle bunu size söyleyeyim. Birinci altılı da para verecek. İkinci altılı çok tehlikeli bir program ile karşı karşıyayız. Bilginiz olsun. Ben günün birinci koşusunu sizlere bırakıyorum. Burada e, ben en çok tuttuğum at normalde altı numara Batsheba, yedi numara Oscuro ama hepsi birbirini geçecek potansiyele sahip. Tipik bir on, handikap on altı yarış. Hepsi birbirini geçecek potansiyele sahip olduğu için ben bu koşuyu sizlere bırakıyorum. Günün ikinci koşusu aşırı zor bir yarış. Kim gelse şaşırmam. Ben burayı da size bırakmak istiyorum. Çünkü gönlünüzden geçen atı, kazanacak atı siz bulun burada. Ben çünkü bu koşulara daha çalışmadım. Çünkü benim hep hedefim ikinci altılı. Çünkü birinci altılının tecrübesi düşük oluyor. Ben bu koşuyu da sizlere bırakıyorum. Zor bir yarış. Mümkün mertebe geniş tutulması, kapatılması gereken bir yarış. Çünkü satış koşusu. Hani burada Magician Goşa, Bosendra, Ferhat Bey üçlüsünden biri kaçacak. İlla ki takip eden olacak. İlla ki ters bir atla gelebilir. Her ihtimale açık bir koşu. Ben bu koşuyu sizlere bırakıyorum. Geldik üçüncü koşuya. üç ve yukarı İngilizler şartlı beş, iki bin iki yüz metre kum. Toplamda beş at start alıyor. Burada arkadaşlar Osman Baba muhtemelen kaçacak isim. Osman Baba'yı High Pressure rahat bırakırsa High Pressure rahat bırakırsa Osman Baba'yı Son of Day muhtemelen üstüne gidecek rakip. Allora bekleyecek, Punch Mahal bekleyecek. Yani öndeki üçlü muhtemelen bana göre yarışları biliyorsunuz okuyorum, anlatıyorum. Genelde de öyle oluyor. Jokey inisiyatif değiştirmezse. Burada Osman Baba kaçacak. High Pressure startta kaldı ya geçen gün. Bugün kalmazsa ikinci gidecek. Yakın markaj uygulayacak. Peşinden ayrılmayacak. Sakız gibi yapışacak tabiri caizse. Ee, onu da Son of Day takip edecek. Öndeki dörtlü beşli de dördüncü beşli Punch Mahal Alora olacak bana göre. Burada Osman Baba'yı rahat bırakın. Bu mesafeyi çıkar. Tak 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 tek nefeste koşar. High Pressure'ı rahat bırakın. High Pressure kafacı iki de gidiyor. Osman Baba da kafacı iki gidiyor.
O yüzden bunları söylüyorum. Son of Day de bu iki rakip böyle önde birbirini yesin diye bekliyor. Pusuya yatıyor. Virajda bindirmeyi yapıyor. Yani yarın High Pressure Osman Baba, yarışın gidişatı her zaman üç ihtimallidir. Bunu unutmayın. Yarın High Pressure Osman Baba birbirini yerse aradan Son of Day sıyrılabilir. Çok rahat kenter bir galibiyet diye gelebilir. Yani dediğim gibi birinci ihtimal iki tane kafacı var. İkisinden biri boş kalırsa bitirir burada. High Pressure'da Osman Baba'da. Bu mesafeye yatkın. Kaba kumatı. İkisinden biri boş kalırsa bitirir. Bunu e, hani kafanızda düşünün. Tuttuğunuz atı ben size e, bilgisini veriyorum nasıl kazanır diye. bir ile dört birbirini yerse dört, işte bir ile beş Osman Baba ile High Pressure birbirini yerse aradan Son of Day sıyrılabilir. Buranın bombası da bana göre Allora. Mert Gökalp Aslan çok formunda. Bu sene çok iyi gidiyor. Aynı Ercan Çankaya gibi çok şans veriliyor. Bunlar da iyi değerlendiriliyor. Değerlendiriyor. Burada Allora buranın mega sürprizi. Olmaz demeyin. At yarışında olmaz diye bir şey yok. Geçtik dördüncü koşuya. Kısa vade altı, üç yaşlı İngilizler, bin dokuz yüz metre çim. Düz mantık. Burada kim kaçacak? Kereme ile kaçacak. Bağlasan durmaz. Ha sekizinci dokuzuncu vites değil. Yarış temposunu yavaş tutacak. yedinci viteste gidecek. Virajda vitesi arttıracak. Veya yaklaşan at olmadığı zaman, ara dört boy olduğu zaman virajda, özellikle Kereme ile kendi atları Ahmet Çelik'in, virajda yaklaşan, baskı yapan, markaj yapan at olmadığı zaman Kereme ile virajda farkı dört boy üç boy fark varsa yedi sekiz boya çıkaracak. O arada kapanmaz. Burada en iyi kaçak at kim? Bir numara Kereme ile. Bu at kaçıp bitirebilir. Bu en yüksek ihtimal bu. Kereme ile için. Ahmet Çelik de cezadan döndü. Ee, ceza mı bilmiyorum. Bakmadım pardon. Bilmiyordu bir sürü at. Hatta Mehmet Salih cezalı. Müslüm Çelik o da mı cezalı bilmiyorum. Bakmadım. Yalan yok. Yani birinci ihtimali, yüksek olan ihtimali Kereme ile tek olarak düşünün. Kaçıp bitirmeye aday. Kaçıp bitiremez derseniz Speed Force tek. Burası bir iki kapalı bana göre. Tutuyorsanız yazın tuttuğunuz atı. Yani Kereme ile kaçar bitirir diyorsanız Kereme ile tek atın. Kereme ile kaçıp bitiremez diyorsanız Speed Force tek atın. Geçtik beşinci koşuya. Handikap on dört dişi, mesafe bin dokuz yüz metre çim. Han, e, üç ve yukarı İngilizler start alacak. on iki tane at var burada. E, çok zor bir yarış arkadaşlar. Aynı satış iki koşusu gibi geniş tutulması gereken bir koşu.
Ben burada da at söylemeyeceğim. Çünkü yani bu koşuya istediğin kadar çalış, analiz yap, tutmaz. Zor tutar. Şansın varsa tutar. Çok zor bir yarış. Hani iki üç tane güçsüz at var burada, evet. Hatta benim Sin kazandığı gün ben tek vermiştim. Sin var burada. Okomaya var tuttuğum atlar. Ama ön plana sunamıyorum sizlere. Çünkü çok zor bir yarış arkadaşlar. Nasıl ben handikap on altıda bu atların hepsi birbirini geçer veya on yarış koşsun, yedi tane farklı birinci izleriz o yarışta. Bu yarış da öyle bir yarış. Kim gelirse şaşırmam burada. Belki favorisi gelecek, belki en son at gelecek, belki plase gelecek ama biri gelecek. Çok zor bir yarış. Ben burada kendime dahil at yazmadım. Şablona dahil at yazmadım. Soru işareti koydum. Ee, başka ayaklardan böyle başlaya, başlayarak toplaya toplaya çarpa çarpa gideceğim. O yüzden ben bu ayağı boş bıraktım. Sizlere de boş bırakıyorum. Bu ayağı da doldurun, süsleyin, geniş tutun. Ee, zor bir yarış. O yüzden bu ayağı ben sizlere bırakıyorum. Kusura bakmazsanız. Ee, geldik altıncı koşuya. İlk altının kapanış ayağına, bölünen meydan ilk kısmına. Mesafe bin dokuz yüz metre çim. üç yaşlı İngilizler. Uzun zamandır meydandan çıkmayan atlar burada start alıyor. Arkadaşlar bu gruptaki atların çoğu tel tel dökülüyor. Hepsini inceledim dersem inanır mısınız? Tanıdığım atlar da var. Ve ben buna rağmen inceledim çünkü maiden her zaman tehlikedir. Özellikle iki maiden, üç maiden her zaman tehlikedir. Hani e, ben hep söylüyorum biri patlıyor diye. Bugün o patlama olmadı. Ama o patlama olmadı diye yarın o olmayacak diye bir şey yok. Bir kaide yok. O yüzden ben burada arkadaşlar yarışı, e, yarıştaki atları incelediğim zaman yedi numaralı Korkasista önde bomboş kalacak. Üzerine giden at olmazsa bu at çıkıp kazanabilir. Ben o gün nasıl Bartolomeo söyledim? Ben bu atı uzunda seçmedim. Yazmadım. Uzunu yok dedim ama A G F'de ikinci, üçüncü çıkıyor. Gazeteler sağ olsun. Ee, burada da Korkasista boş kalmaya aday. Hani bekleme de yapıyor. Özellikli bir isim. Hatta İbrahim Aracı'nın atı en kötü şu anda koşar vaziyette. En kötü atlarından birisi üç yaşında meydandan çıkamamış mesela, örnek. Düz mantık. Ama burada start sorunu olan atlar yüzünden, iyi çıkamayan, bekleme yapan atlar yüzünden burada Korkasista bomboş kalmaya aday. Starttan iyi çıksın, bomboş kalmaya, hatta kazanmaya aday. Aynı Bartolomeo gibi. gibi. Burada arkadaşlar yedi numarayı ben favori yapıyorum.
Tek de tutuyorum ama tek tutamıyorum çünkü şablonum hazır değil. Ama yedi numara Korkasistasız asla oyun yapılmaz. Asla kupon yapılmaz. Burada arkadaşlar yedi numara Korkasista önde boş kalırsa dediğim gibi çıkıp bitirir. Tek tutuyorum. Ondan sonra ondan sonra baktığımız zaman böyle size söyleyeyim. Sarı Zello startta kalıyor. Lady Pia startta kalıyor. Kora son yarış Vedat Abiş'le startta kalmamış. Ondan önce kalmış. Ee, Can Asya startta kalıyor. Stopper bir yarış çıkıyor, bir yarış startta oturuyor, çay içiyor, kahve içiyor, keyfine bakıyor. Yani yarın burada Stopper favori çıkabilir. Veya Savaş Bey çıkabilir. Ama Stopper Özcan Yıldırım ile bir yarış startta oturdu. Samet Erkuş çıkartır mı? Çıkartırsa tabii ki de iyi koşar. Ama sen şimdi böyle atı startta oturan, kalan atı tek atamazsın. Ben Alatay'ı tek verdim hatırlarsanız. Ama o atı ben tanıyorum. Huyunu biliyorum. üç boy dört boy kalıyor. Bazen beş altı boy da kalıyor. Ama diyorum ki burada dört tane hızlı at var. beş boy kalsa bile bu at rakiplerinden beş boy fazla koşacak ve kazanacak. Burada da yarın sakın hani stopper'ı bilmiyorum çıkacağına inanıyorsanız yazın. Yazılacak at çünkü. Adalı'nın atı. <clears throat> Ama startta oturursa işi zor, işi yaş. yüz yüz elli metre, iki yüz metre sonra çıksa gene işi yaş. Çünkü bir tane kaçak at var kardeşim burada. Arayı nasıl kapatacak bu at? Bir de tay yani daha. üç yaşlı olmuş ama hala tay. Meydandan çıkamadığı için. Burada arkadaşlar bekleme atı Savaş Bey <clears throat> son yarı startta kalmadı. Ondan önce startta kaldı kaldı. Hatta ben yazmamıştım. İyi hatırlarlar arkadaşlar. Oyun verdiğim gün Karataş bindi, yazmadım. <clears throat> Burada Savaş Bey e, rakiplerine oranla bekleme yapan atlar arasında rakiplerine oranla bir tık önde. Bir adım önde. O yüzden yedi numara <coughs> en iyi kaçak kaçarsa en iyi at yedi numara Korkasista, en iyi bekleme atı da üç numaralı Savaş Bey. Burada yedi anayasa, üç ondan sonraki anayasa. Değişmez. Burada abicim küçük de yapsam büyük de yapsam en iyi kaçak at olan yediyi ondan sonra üç numarayı yazacaksın. Elin mahkum. Çünkü inceledim bu yarışı, inceledim. Her şeyini inceledim. Bunlar çıkıyor. Ondan sonra akabinde e, iki maiden olduğu için son ayaktaki atlar e, bu yarıştaki atlara biraz daha şey e, nazaran böyle incelediğim zaman o yarış sanki patlamayacak gibi duruyor. Ama ters köşede yapabilirler. Ona siz karar verin. Burada yedi üç anayasa dedik ya. Ondan sonra rakip yazarsanız sırasıyla Keep on Dreaming takı değişikliğine gitmiş.
sekiz numaralı Keep On Dreaming yedi üçten sonra çizgiyi böyle çekin çekin çekin. sekiz Keep On Dreaming. Dreaming. Ondan sonra on bir numara Mia Victoria. Ee, bu atın çoktan aslında meydana veda etmesi lazım ama ne yazık ki edemiyor. Ondan sonra iki numara Kinidos. Arkadaşlar bakın bu Kinidos çok ters bir at. Çok ters zamanda gelecek. İki seferdir yazıyorum. Yarın da burayı yedi üçten sonra geniş tutarsam yazacağım ilk atlardan birisi. Bu Kinidos'u bak unutmayın. Aklınızın bir köşesine yazın. Bu at böyle bir grupta çıkacak gelecek. Bir ışık var. Yarış totosuna bakmayın. Bir ışık var. Ben ışık gördüğüm atı size söylerim. Bu atın e, A G F'si yarın yüzde iki çıkar, bir çıkar, üç çıkar, dört olmaz. iki numaralı Kinidos, ha bu yayını izleyen A G F'yi yükseltebilir. Burada bombayı patlatacak ilk isim Kinidos. Lütfen bunu unutmayın. Ondan sonra beş numaralı Stopper. Startta oturmazsa Stopper kazanara da girer. Net yani bu. Aşikar. Besbelli. dört numaralı South Dancer hiç koşmamış. Bu at da buranın ikinci bombası. Bu ata da A G F çıkmayacak. İki meydandan biri patlayacak düşüncesiyle bunları ben söylüyorum. Ondan sonra en sonunda altı numaralı Can Asya el değiştirmiş. Ee, bu atın da start problemi var. El değiştirdiği için Osman Baba'nın sahibi Eren Özbük almış. Ee, el değişikliği e, gösterirse şeyini burada da altı numaralı Can Asya buranın da üçüncü sürprizi. Hani küçük bir ışık olduğu için ben bu üç tane sürprizi verdim sizlere. At yarışında her şey mümkün olduğu için ışık gördüğün atı yazacaksın. Geniş tutuyorsan yazacaksın. Bu iş böyle. Yani o gün İstanbul'da Jetay geliyorsa o atların ardında kalıp da geliyorsa bugün Artsman kafa burun Bas Pastoral Senfoni ile giren Artsman ee, üçüncü planda kaldı. Kimse yazmadı. Hatta diğer ayaklarda gelen atlara bağlı gelen atlar daha sürpriz plase olsaydı orada Artsman gelseydi altılı çok para yapacaktı mesela. Hani burada da bu atlar Artsman gibi geri plana atılmış. Çünkü Distant Shining açık yarış atı. Artsman kısa vade atı. Ama Artsman açık yarış atı gibi koştu. Unutmayın bunları. Geldik yedinci koşuya. Kısa vade sekiz, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum. Toplamda on altı start alıyor. Yarış çok hızlı gidecek. Ben size söyleyeyim. Neden derseniz ağamsın kaçak. Bazen bekliyor ama kaçmayı daha iyi beceriyor. Özcan Yıldırım var. Hiç güvenmiyorum Özcan Yıldırım'a. At, attan bahsediyorum öyle söyleyeyim. Ali Bek hem kaçıyor hem iki gidiyor.
Beklemeyi iyi yapıyor. Aynı Ağamsın gibi değil. Huysuzluk çıkartmıyor. Ee, Aybars. Aypars. Son yarış bende vardı. Altılı kırk yedi bin lira verdi. Ve e, üyelerden Ceyhun yakaladı. Son ayakta altı numara. elli yedi ganyan tek atmış. Galoplarından dolayı. Adam parayı aldı. Helal hoş olsun. beş ayak bana göre, bir ayağı kendi tamamlamış. O yüzden diyorum oyunu süsleyin, kazanın. Ben de süsleyeyim, kazanayım. Benim eksiğim varsa siz tamamlayın. Her gün altılı herkes yakalayamaz. Çok zor. İmkansız bir şey. O yüzden eksiğimi tamamlayın. Tuttuğunuzu yazın. Süsleyin. Kazanın diyorum. Ceyhun gibi. Bu Aypars'ı görünce hep artık onu hatırlayacağım. İki yarış kaçmaya çalışmış. Şey, ilk yarış kaçmaya çalışmış. Kaçamamış Kocaeli'de. Altıncı olmuş. Ben yine söylüyorum. Bu at çok iyi at olacak. Çok iyi yerlere gelecek. Ben size söylüyorum. Aypars. Ama at kafacıysa, kafaya alıştırılırsa, grup bulunursa o zaman öyle iyi yerlere gelir. İkinci yarışta da Akın Sözen'le çıktı, bitirdi. Başrol İstanbul'da Mehmet Kaya ile bekleme yaparak kazandı. Hedefi gör, kafacı, beklemeci <clears throat> önde gidiyor. Önde at, giden atları sürüklüyor. Aynı Innovation gibi İngiliz atı var ya geçen kazanan Özcan'la. Atları sürüklüyor. Kalagay kafacı, beklemeci önde gidiyor. Son yarış e, Onar Bey önünde ikinci oldu. Müslüm Çelik bir aksiyon bıraktı. Onar Bey yaklaştı ona. Bırakmasaydı yaklaşamayacaktı. Yarım boyuyla Onar Bey üçüncü, Kalagay ikinci. Kalagay on, ondan önceki yarışını Adana'da Müslüm Çelik ile kaçarak bitirdi. Yani yarın Kalagay muhtemelen bekleyecek. Hatta benim favorim çıkıyor. Ondan sonra Kayıkçı Berke e, çok sürpriz. Kösef <coughs> Kösef üçüncü olmuş. Bu at bekleme atı. Yani bu grupta başrol ile beraber net bekleme atı olan ikinci at Kösef. Kösef'e bakıyorum. Ağamsın. Gündüz Baba Kösef, Sert Ayhan. Sert Ayhan'ı geçmiş. Onar Bey kafacı. Meydana veda edememiş. Derece var. Ama tay olduğu için dereceye bakmıyorum. Kalagay arkasında üçüncü oldu. Kocakaya yine biniyor. Sert Ayhan da Kösef'e geçilmiş. Burada arkadaşlar sıralamayı veriyorum sizlere. Sıralamayı. altı dokuz Kalagay beklerse altı. dokuz Onar Bey kafacı son yarış bekledi. Yine bekleyecek. altı dokuz çıkıyor. Bir adım önde. Aynı üç yedi gibi. altı dokuz burada anayasa gibi. Ama altıda dokuz da beklerse anayasa gibi. Bu atların ikisi de kaçak at. Ama bekleme özellikleri de var. Ondan sonra sekiz Kösef, bir numaralı Ağamsın, üç numaralı Aypars, beş numaralı Hedefi Gör, dört numaralı Başrol çıkıyor burada. En geniş şekilde çıkıyor. Ee, Ama burada kimin kafaya alacağı belli değil. Kimin bekleyeceği belli değil. Bir de öyle bir durum var. Bunu da yabana atmayın. Urfa'dan gelen hedefi gör. Şirinim şirin gibi kendini potaya atabilir pisti yadırgamazsa. Şirinim şirin helal olsun. Tebrik ettim. Ankara rakımı çok yüksek. Bunu bilmenizde fayda var. Burada da altı dokuzu yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra sekiz, bir, üç, beş, dört sırasıyla bendeki analiz çıkıyor. Kimi tutuyorsanız yazın. Geldik sekizinci koşuya. Burada da Kış Masalı muhtemelen kaçacak. Çok seri bir isim. Ee, onu Köçek takip edecek. Köçek son yarış arkadaşlar bilir. Ee, Tumbul Çiçeği'nin yanında ben tek verdim Köçek'i. Çıktı bitirdi. Bu at hem bekliyor hem kaçıyor. Kiloya da aldanmayın. Bu at uzun mesafede bu kiloyla koşuyor, kazanıyor. Kiloya aldanmayın. Burada bir köçek kabak gibi çıkıyor. Çok formunda. Arap atı olduğu için sık koşmaktan da etkilenmiyor. Burada köçek çıkıyor, bir numaralı köçek. Burada bir numarasız oynamayın. Dokuzuncu koşuya geldik. Kısa vade altı, iki yaşlı İngilizler, mesafe bin üç yüz metre kum. Toplamda altı at koşuyor. Akabba Göktuğ ilk yarış Gülüm Osman Gülüm Osman'ın kazandığı yarışta altıncı beşinci oldu. Sonra İstanbul'a gitti. Şansını orada denedi. Orada da altıncı oldu. Kaçak bir at. Ama acilen İzmir'e dönmesi gerekiyor. Bugün ilk kumu soru işareti ne yapacak? Gelmez demiyorum. Ama burada Spencer ikinci yarışta ben onu da iyi hatırlarsınız. Tek verdim. Pist rekoru kırdı. Kara, e, Kocakaya J R ile Sezen Ümitli'nin atı J R ile pist rekoru kırdı. Sonra J R'a binmedi. Ben o yarışta söyledim. J R ve New Secret Grey Kurt birbirini yiyecek. Spencer, kaçak olan Spencer aradan sıyrılacak. Gelecek, geçecek hepsini. Geldi geçti. Pist rekoru kırdı. Ben de bunun üzerine basa basa söyledim. Yarın Spencer çok ağır basıyor. En az yüzde yetmiş yetmiş beş çıkacak. Ama bu Spencer yıkılırsa altılı para. Çok para. Örnek Korkasista'yı veya Savaş Bey'i ikisinden birini tek attık, risk ettik. Cazip tek bulduk. Örnek Kalaga'yı Onar Bey'i ayırdık veya Kalaga'yı Onar Bey'i ikisinden birini tek attık. Örnek Köçe'yi tek attık. Ne oldu? Oyun cazipleşiyor arkadaşlar. Yani burada Korkasista gelsin, Köçek gelsin, Kalagay gelsin veya üçünden ikisi gelsin. Hadi biri gelsin. Ne oldu? Buraya geniş tutuyorsunuz. Çok yazıyorsunuz. Örnek altılı dörtte dört gidiyor. Bu üç atın ikisi geldi. Burada hepsi son ayak sekiz at bekliyorsunuz. O altının heyecanı anlatılamaz yaşanır. Çünkü ben öyle kuponlar yapıyorum ki geliyoruz böyle son ayağa, son iki ayağa kapalı kapalı. Kim gelirse gelsin diyorum böyle. Keyfimden kahvemi içiyorum, yudumluyorum, rahatım. Yani yarın Spencer Türkiye'nin teki, bu bir bariz belli.
Atı da tanıyorum. Adamı da tanıyorum, binen adamı Kocakaya. Beraber koşmuşlar, neler yapmış hepsi aklımda. Takip atım çünkü. İlk yarıştan beri takip atım. Yarın cazip tek bulursanız bir deneyin ya. Denemekten zarar gelmez. Veya altmış iki at start alıyor. Çok e, kapalı bir kutu bir program. üç tane çünkü zor yarış var. üç tane. O zor yarışta favori gelirse bu Spencer yıkılıyor. Bu sistem böyle Ankara'da. Çapraz kurgu dediğim olay işte böyle. Bir favori geliyor. En zor ayakta favori geliyor. Siz oraya hepsi diyorsunuz favori geliyor. Tak bu patlıyor. Aklıma şey geldi. Şimdi bu atı deneyin yıkın diyorum ya. Normalde kazanır. Herkes bunu biliyor. Önemli olan herkesin bilmediğini bilmek. Fire of World yüzde seksen ikiye koşuyordu. Hakemoğlu mu? Hakim Şah mı? Mücahit Bayır mı biniyordu o gün? Fire of World yıkıldı. Gelmedi. yüzde seksen iki. Yarın bu atta aşağı yukarı yüzde yetmiş seksen iki arası çıkacak. O gün Fire of World yıkıldıysa bu niye yıkılmasın? Tamam, ben burayı size bırakıyorum arkadaşlar. Son ayak ikinci maiden. Buraya tam çalışıyordum. Dedim yayın yapayım, geç olmasın. Ben burayı da soru işareti bırakıyorum. Yani toplasam bir, iki ayağı boş bıraktım. üç, dört ayağı boş bıraktım. altı koşuda yardımcı oldum. üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci koşularda yardımcı oldum. Bildiğimi anlattım. Yarışları koşturdum. Kim nasıl koşarsa kazanır. Startta kalan at, takı değişikliği, bunlardan bahsettim. Bunların hepsi pratik bilgidir. Bunların hepsi insanların dikkat etmediği şeylerdir. Ben de bunları dile getirdim. Ben de bunları söyledim. İnanın ki hani bak önümde şey var. E, oyun yazdığım defter var. Buraya yazıyorum ana şablonu. Sonra eliyorum. Vallahi burada e, bir şablon yok. Olsaydı inanın ki o ayaklarda soru işareti koyduğum ayaklarda size bahsederdim. İşinizi daha kolaylaştırırdım. Geçen günkü yayın için kusura bakmayın. Ee, özür dilerim herkesten. Bazen istediğimiz gibi olmuyor. Ama ben iyi niyetle yaklaşıyorum. İyi niyetliyim. Ee, üzülüyorum yatınca kupon. Hani e, siz yatınca benim kuponum devam etmiyor. Bunu da söyleyeyim sizlere. Bilin ki siz yakalarsanız o gün ben de yakalamışımdır. Bunu unutmayın. Kendime ne oynuyorsam size de aynısını veriyorum. O şablon on liraysa yirmi liraysa benim siteye attığım oyunda aynı atlar var. Birinci at ikinci atsa bende de birinci at ikinci at sitede. Bunu çok iyi bilen insanlar var. O yüzden kusura bakmayın. İnşallah bu yayın istediğimiz gibi olur. Bundan sonraki yayınlara, yayınlara da dikkat edin. Ben A'dan Z'ye püf noktalarını söylüyorum. Her şeyi anlatıyorum. O Bartolomeo ben o gün tek atmadım, hata yaptım. Hatta Rafnek üzerine basa basa söyledim. Orada yedi iki ikili alsanız Altılıdan daha fazla para alacaksınız belki de. Veya onu değerlendirseniz altılı paranız çıkacak. İşte bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ben iki tane, üç tane, beş tane sürpriz veriyorsam bunlar bire ikiye giriyor. on tane veriyorsam sürpriz, altı tanesi maksimum yedi tanesi bire ikiye giriyor. İşte bunları ikili yapın, çifte yapın, ne bileyim değerlendirin yani. İyi geceler. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, saat şu anda sıfır iki on altı. Ben hala analiz yapıyorum. Emekten anlayan herkese selam olsun. Ee, yine dediğim gibi fırsat buldukça, zaman buldukça ben yayın yapacağım sizlere. Bildiğim her şeyi aktaracağım. İşte ben bugün çalışıyorum bak şu an programa. Bana gelin sorun, gelecek atı gelmeyecek atı hepsini de söyleyeyim. Hangi at nasıl kazanır. Ama yazarken işte bir şeyler oluyor. Çözemedim. Bugün Alihan'dan yattım. Aldığı yarışı Özcan verdi. Özcan hayatta tek atmam. Atı tek attım. Aldığı yarışı verdi. Çıldırdım. Neyse, sağlık olsun. Ee, Allah'a emanet olun. <laughs> Görüşmek üzere. Saygılar. E, yüreği güzel olan kim varsa her, hepsine iyi geceler. Ee, bir sonraki canlı yayında yayında görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler, hürmetler.